Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 3'ün 3. bölümündeyiz. 20 abone videosu geldi. Ondan sonra direkt 28 abone olduk. Burada şu an yanında
Benim sesim geliyor mu oraya? Videoya.
konuş.
Benim sesim videoya geliyor mu?
Büyük ihtimal geliyordur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arkadaşım Şerif yanımda şu an.
O zaman müziği kapattım ben.
Ne?
O zaman müziği kapattım ben.
İyi tamam arkadaşlar, 3 bölümdür diyorum. İşte bir tane müzik bulun telifsiz. Şu müzik kapat.
Bekle. Şimdi hemen müzik buluyorum ben.
Kapattım, okey. Yani hangi görevi yapacaktık? Tamam, J görevinden de başlayalım. J'nin görevinden başlayalım arkadaşlar. Sıra sıra gideceğiz oradan. Hop.
Benim kanalıma da abone olun.
Evet, Şerif'in kanalına da abone olun arkadaşlar.
Link lan aşağıya.
Aşağı linkini koyacağım. Siz de Şerif'in kanalına abone olun. Oradakiler de bize olsun. L'nin değildi lan, değil mi? Aynen.
Benimkiler de olur.
Kesinlikle olur.
Olur.
%100.
Video çeker söylerdim.
Bence de artık video çek. Çocuk haftada bir video çekiyor lan. Ben neredeyse her gün video çekiyorum. Şimdi söyleyin. Kim burada daha fazla aboneyi hak ediyor? O mu ben mi? Tabii ki de ben. Değil mi arkadaşlar? Tabii ki de ben. Bir de dedim montaj programı varsa bildiniz. Hala bir şey demediniz. Çünkü video montaj yapmak istiyorum. Video montaj yapmak istiyorum artık. Şöyle aşağıdan böyle gelsin. Silahçıya gideceğiz. Okey. Olur. Silahçıya git. Arkadaşlar hatırlarsanız bu görevi yapamamıştık biz. Evet. Aynen bu görevi yapamamıştık. Bunlar kaçmıştı peşimizde polis olduğu için. Olmamıştı. Şerif sesim geliyor mu? Şerif cevap vermiyor. Belki şeyden dolayıdır. Şerif. Bilmiyorum, neyse. Devam edelim biz. Şu şekilde dönelim. Daha rahat geliriz. Yani şu ana kadar hiçbir arabayı böyle şey yaparken patlatmadım. Sürerken patlatmadım. Genelde hep şey oluyor. Takla atıyor. Evet arkadaşlar, ben polisim burada. Polis olarak görevlendirildim. Silahımızı aldık. Gördüğünüz gibi silah bol. Silah cebimizde, bir polisiz. Evet, bir polisiz arkadaşlar. Şimdi onun yanına gidelim şöyle. Umarım polisler peşimizden gelmez, yoksa geçen bölümü gördünüz. Polisler peşimizden geldi, içimizden geçtiler. Şu şekilde şöyle.
Silahı da elimize alalım şöyle. Hangisi? Lan git git git. Ne giriyor salak ya. Evet arkadaşlar, biraz sessiz kaldım, onun için özür dilerim. Şundan da silah alalım. Mermimiz bol. Bir araç bulmamız gerekecek. Şurada araç var ama polis yok. Güzel. Polis de yok arkadaşlar burada. Şu aracı alalım. Şunları ezip geçelim de şunları kapat. Aa, görevi kaybettik arkadaşlar yavaş olduğumuz için. O zaman arabayı o gideceğimiz yere bırakacağız. Dur bir dakika. Nereden girdik? Buradan girdik. Şuradan çıkacağız. Tamam, bu araç burada kalacak. Yok, bu araçla gidelim. Bu aracı buraya koyalım. Ondan sonra gidelim. Veyahut da direkt o adamı öldürelim arkadaşlar. Aynen. O fidenin direkt o adama doğru girelim. Elimizde şöyle güzel bir silah olsa, böyle sniper falan. O adamı daha rahat alırız. Elimizde silah var, tamam, silahçıya gitmeye gerek yok bir daha. Şöyle hemen hızlı bakın biz polisiz. Polislere dikkatli davranacaksınız. Biz polisiz. Dün videoda gösterdim nasıl karakter şey yapılacağını, onu gösterdim arkadaşlar. Bunu nasıl yaptım demeyin. Önceki videoya girin, izleyin, görün sonlarda. Şimdi bak size YouTuber'la ilgili bir şey söyleyeceğim. Sonunda göreceksiniz diyorlar ne yapacağımızı. Sona bırakmayın abi. En başta gösterin. Ya merak ettiriyorsunuz. Direkt sona bakıyoruz. Aa, bunu böyle yapacaklar diyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Lan durun bir dakika. Anlamadım. Bir dakika, anlamadım arkadaşlar. <laughs> Tamam. Gel direkt adamımıza gidelim. Oradan gireceğimiz için direkt buradan bırak. Şuraya bırakacağım. Bu aradan gideceğiz ki adamı daha rahat alabilelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi buradan bakalım. Adam nerede? Ona göre de alacağız. Silahımızı alalım. Bu adamı öldür diyor.
Oo, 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 oo. Bunlar bizi burada öldürecekler. Şimdi bu adamları öldürmeden kaçalım. Sadece adımı takip edeceğiz arkadaşlar. Mantıklı ilerleyeceğim. Umarım doğru mantıklı ilerliyorumdur. Çok fazla dönüyor çok. Araba çok kaygan. Yine gitti. Anlamadım arkadaşlar görevi. Neyse bugün iki görev yaptık. Şu son görevde iki defa başarısız olduk. Şu son L'nin görevini de yapalım. Bitirelim ondan sonra da. L'nin görevi de kızların toplamı ne? Oldu. Kız toplayacağız L'nin görevinde de. L de sadece kızlarla ilgileniyor, anlamıyorum. Red link missing diyor. Geç. Gerek kızlar al diyor. Şuradan kamyon diyorum. Aldığın kızlar diyor herhalde, ne bileyim.
Birds see 'em and fly, speakers just pop, engineers tweaking and pop.
Remember, Lips 106 is the home of the
Batamıyor muyuz ya? Bir dakika arkadaşlar. Neyse devam edelim.
Come with no bad vibration. It will do you no good. Yeah.
Umarım telif edilir müzikler arkadaşlar. Yani umarım değildir.
Are you sane? <laughs> Are you a sane caller?
Absolutely, Lazo.
Sesi kapatayım ben. Sesi kapatayım daha iyi. Gelecek misin? 9. diyor. Ha sırayla. Ne fark eder? Bence arkadaşlar bu sırayla olması kötü olmuş. Bu görevi yapamazsak başlık zaten belli. Ne koyacağım diye söylemeyin zaten. En başta göreceksiniz. GTA 3 zor, GTA 3 adam öldürme. Ne diyeyim ya?
Nasıl bir araç seçtik ya biz. Şurada bir tane daha var. Hemen hızlıca gidip onu da alalım. Ne olsam arkaya binerler diye düşünmüştüm ama binmediler. Şöyle girelim. Araba hem yavaş hem de gizli. Görüşürüz. Hemen hızlıca. Aha şuradan. Şu arabayı alalım. Şu arabayı alalım. Şu arabayla daha hızlı gideriz. Gir geç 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 hızlı hızlı. Yakındaki tümlere bakacağım da map'e giremiyorum. Sıkıntı oldu. Şöyle öyle de giremiyorum. Oy. Tabi polislerin yanında araba çalarsak olacağı bu. Tamam, şuradaki kızı alalım hemen. Gel. Kızları öldürdük. Okey. Kızların birini öldürdük diye gittik. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Oyunu kaydetmeye gidiyorum. Ondan sonra videoyu da bitirelim. Video garanti bir 10-15 dakika olmuştur. Emin değilim videonun kaç dakika olduğundan. Durdurup bakabilirim ama bakmayacağım. Niye ben de bilmiyorum. Dön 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 dön. Ay, ya. Tamam. Şöyle düzelttik arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Başarısızlık. Evet, videonun kapağını buldum. Başarısızlık isimli bir kapak olacak. Evet, başlık başarısızlık olacak. Ben polis olarak, ben burada polisim ama beni polis takip ediyor. Mantıksızlık arkadaşlar. Şu eve gir. Şuraya yap. Yes. Dedik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videonun sağ altından abone olmayı unutmayın. Aşağıdan like atmayı da unutmayın. Ve bildirimleri açmak istiyorsanız aşağıda abone butonuna tıkladıktan sonra orada bildirimleri aç butonu var. Oraya tıklayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.